Her zamanki gibi. Tam vaktinde.
Deden geldiğinde de öyle telefonunla oynamaya devam et. Olur mu benim güzel kızım? Sevgilim, yarın şu Hırvatistan işini halletmen gerek biliyorsun değil mi? Kızların kulağına gitmeden.
Bir yıldır her şeyi ilmek ilmek planladım. Bu saatten sonra o işi bozmaya kimsenin gücü yetmez Nesim.
Sen böyle konuşuyorsun ya, bayılıyorum sana.
Henry, we put 25 million bucks into R&D for this AI project over 1 year. We have to start producing and make it so fast. If you don't meet our profit goal by the end of this year, I never will be able to explain this to my father.
I get it, Sema. But then, our competitors in the field are so tough. We need to be absolutely spotless in order to stand a chance against them.
Then let's make it spotless, Henry. I am confident that 25 millions should get us there. Babam için hediyeyi aldınız mı?
Evet efendim, aldık.
Saat kaça kadar buradayız anne?
Neden Kayacığım?
Okuldan çocuklarla takılacağız.
Üzgünüm canım ama bugün ailenle takılmak zorundasın.
Öf, saçmalama abi ya. Bugün dedemin doğum günü ya.
Bugün kimsenin başka bir yere gitmek gibi bir planı olamaz. Anlaşıldı mı?
Her sene aynı şey. Sıkılmadın mı şu gerilimi hepimize yaşatmaktan? Hı?
Ne yapayım? Babamın her doğum gününde böyle gergin olurum ben. Organizasyonda bir kusur olacak diye psikolojim alt üst oluyor.
Ebru, sakin. Baban o senin.
Osman Altınordu önce patrondur, sonra baba.
Hiçbir sorun çıkmayacak. Tamam?
Dedem iniyor.
Bugün babamız Osman Altınordu'nun doğum gününü kutlamak için bu hatıralarla dolu çiftlik evimizde toplanmış bulunuyoruz. Canım babacığım, sadece kardeşlerime ve bana kusursuz bir baba olmakla kalmadın. Sen doğduğumuz andan bugüne bize öğrettiklerinle her birimizi hayata karşı kuvvetli birer birey olarak hazırladın. Bunun için sana ne kadar teşekkür etsek az. İyi ki bizim babamızsın. <laughs> İyi ki doğdun.
Canım benim.
Babacığım izninizle ben de birkaç şey söylemek istiyorum.
Tabii Ceyda buyur.
Sevgili ablacığım, gerçekten harika bir organizasyon hazırlamışsın. Ellerine sağlık. Gerçi babam bu tip kutlamalardan bence pek hoşlanmıyor. Ama yine de ellerine sağlık. Babacığım.
Canım.
Öncelikle sana hediye almadım. Çünkü sen hediyeleri de sevmezsin. Ayrıca en güzel hediye böyle harika kızlara sahip olman diye düşündüm. Ama bütün bunların ötesinde baba, değer bilmek, çok çalışmak ve başarının senin için ne kadar kıymetli olduğunu biliyorum. Ben de umarım seni gururlandırabilmişimdir. İyi ki doğdun. Daha nice birlikte senelere.
Bravo, bravo, bravo. Eğer ara şovun bittiyse belki babam da bir şeyler söylemek ister.
Ebru. Tamam.
Bitti ablacığım.
Babacığım sahiden bir şeyler mi söyleseniz? Geleneksel Ebru Ceyda krizinin ortasındayız da malum.
Hepinizin varlığına minnettarım çocuklar. Hepinizden razıyım. Şimdi sizlere çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Büyümenin yolu birliktir. Yani birlik olmanız lazım. Siz kardeşliğinizden güç alacaksınız. El ele tutuşacaksınız. Çünkü eğer siz kardeş olarak birbirinizden ayrı düşerseniz o zaman küçülürsünüz. Kurtlar sofrasında küçülünce de kaybolup gidersiniz. Bunu asla aklınızdan çıkarmayacaksınız. Ayrıca bir babanın birinci vazifesi evlatlarını korumaktır.